<gasps> Bir dakika, burada gizli bir şey var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor mod oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu isteyen arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız her zaman videoya geçelim.
Ya burada bir parkur gibi bir olay var şu anda. Şuradan şuraya atlayabilirim. Oradan da içine bakabilirim. Veya buraya atlayabilirim. Ama buradan oraya atlamak mümkün değil. Bir dakika. Orada havalandırma var. Havalandırmayı alabiliyor muyum? Aha, alabiliyorum. Aldım, vallahi aldım. Şimdi oraya çıkmam gerekiyor bir yöntemle. Ya bir çekil. Şimdi. Aa, çöp kovasıyla çıkabiliriz. <laughs> Şşt, şşt, şşt. Dur bakayım orada. İçine mum oldu. Evet, oraya ulaşmamız için. Aman! Delirdi. <laughs> İki tane veya üç tane daha kutu almamız gerekiyor. Her şey çok karanlık, şu anda göremiyorum. Bir tane şuradan kutu alacağız. İkiyi bırak. Şunu al. Heh, evet aldık. Hadi çıkabilirsin. Bunu başarabilirsin. Güzel. Ama neden? <laughs> Ya çıkamıyorum ben, buraya nasıl çıkacağım? Aa, zaten kapalıymış. Ha. Bunun üstüne bakmadık. Ama yok. Arkadaşlar nerede ki acaba? Ben bunu biliyordum. Benim burada ne işim var ya? Sandalye. Evet. Hadi. Buralarda bir yerde olman gerekiyor. Hmm. Tamam, o zaman çıkalım biz. Bir daha araştıracağım oraları. Burada değil herhalde. Evet, değil. Burada değil. Burada da kesinlikle değil. Oradan geçit var. Gördünüz mü? Burada da değil. Tamam. Buraya çıktığımız zaman büyük ihtimal burada diye hatırlıyorum ama yok işte.
Hmm. Evet, burada da yok. Aa, burada. Evet, mavi anahtarı buldum. Şu anda şimdi çıkacağım. Evet, bakalım el fenerini kullanmadan gidebilecek miyim? Gidemedim, pes ediyorum. Evet, buldum. Bak seni buldum. Mavi anahtar. Güzel. Aha, şimdi aa demek ki biz buradan burayı gördük. Aa, bu manken niye mavi? Manken konuştu, duydunuz mu? Gerçekten şu an manken konuştu. Ben hemen gitmek istiyorum buradan. Burada bir şey yok değil mi? Evet, kırmızı anahtar mı çıktı yani bir tek? Evet, hadi ben gidiyorum. Kırmızı anahtar alayım. Burayı mı açıyor? Yok, burayı açmıyor. O zaman şuralardan bir yeri açıyor. Hmm. E o zaman buraya mı açıyor? Burayı açıyorum. Bir tane daha anahtara ihtiyacımız var. Bu anahtar nerede olabilir peki? Hey, sen gel. Sen olmaz. <laughs> Evet, o zaman buradan... <gasps> Evet, ben bunu niye daha önce düşünmedim? Ya, kule yapıp çıkabilir miyiz? Bence çıkabiliriz yani. Değil mi? Umarım çıkabiliriz. Zaten kilitli ki çıksak da ne olacak? Bir dakika. Çıkarsak eğer orada kalırız hem. Evet, ilk önce şunu... Burada bir şey var. Bu ne bu? <gasps> Bir dakika. Burada gizli bir şey var. Kablo buraya geliyor. Bir şeyi açtık. Neyi açtık? Burayı açtık. Bura. Bunlar bir yeri açmıyor. Tamam. Bunlar peki? Yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Evet. Burada da bir dakika ama <laughs> çıkamıyorum. Hmm.
Evet, şurayı bir açıp buradan bakacağım. Peki o zaman buralarda mı anahtar? E başka yolum yok. Buralarda olması gerekiyor. Aa, orada bir şey var. Topuklu ayakkabı ne alaka ya? Aa, bir dakika. Şöyle üste çıksak. Hani, oh! Arkadaşlar benim <laughs> gerçekten mi? Pantolonum altından düştük ya. Burayı bence ortada da bir şey yoktur gibi geliyor bana. Aha. Aman çökmüş. Yani buradan... Aa tamam. Böyle bir geçişimiz var. Peki tamam. Orada mankenimiz var. Manken ne alaka bilmiyorum. Evet, burayı açmamız gerekiyor bir türlü. Ha, burada bir buzdolabımız var ve burada da anahtarımız var. Almayı deneyelim şöyle ama alamıyoruz. Ee, o zaman nerede o? Aha, orada. Bir dakika, orada bir şey var. Bir kolu var orada. Ama ben nasıl çekeceğim? Bir dakika. Heh, böyle. Neredeydi? Heh. Nasıl? <laughs> İndi. Ee, mavi bir tane anahtar bulmamız gerekiyor. Bu dolabın üstünde olabilir mi? Bu mavi anahtar. Nerede ki ya? Şurasını aç. Aa, burada beyaz anahtar var sanırım. Burayı mı açıyor? Bana mı öyle geldi? Evet. Maalesef diğer yerleri açamıyor. Bir tane anahtarımız diğer yerleri açamıyor. Evet, öyle bir şey de var. Açılmıyor. Manken bir çekilir misin? Aha. Burada bir şey yok. Ben mavi anahtarı nereden bulacağım? Aha, orada bir geçit var. Tamam. Tamam ya, ben burayı nasıl görmedim? Açılmıyor ama. Heh. Atladım. Güzel. Burada bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Hemen üst kata çıkalım. Ha. Böyle üstte de bir şey olmadığına göre. Anahtar nerede? Aynen, anahtar. <laughs> Anahtar arıyordum.
Nerede? E burada anahtar falan yok. Ha, burada gizli geçit olabilir mi? Bu ne? Şuraya bir bakalım. Allah Allah. Burada bir şey yok. Buranın yapılış amacı ne peki? Şunun üstünde olabilir mi? Evet. Şuraya bir bırakalım bunları. Ee, evet. Şimdi buraya bir bakalım. Yok. O zaman aşağı indik. Allah Allah. Burada değil mi? Nerede o zaman? Aa, o bir şey tutuyor sanki. Bir dakika. Orada bir şey var. Oraya çıkabilirsem eğer. Çıkamadım. O zaman ben mavi anahtarı nereden bulabilirim? Bu neyi bıraktım ben? Bilmiyorum. Nerede ki? Aha, şuralarda olabilir mi? Ha, şuraya açacağız. Ama inanmayacaksınız ama burada da yok. Nereye koyduk? Oraya koymuş olamaz herhalde diye düşünüyorum. Burası kilitli. Ha. O zaman
Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Umarım